Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan topraklarımızda Karabağ giden yolu adım adım kontrol etmeye başladık ve İran kamyonlarının sayısı sonunda sıfıra düştü derken otuz yıllık Ermeni işgalinden sonra bu toprakları özgürleştirdikten sonra neden bu yapılıyor, diyerek İran askeri tatbikatlarına çok şaşırdığını söylemişti. Uzmanlar, İran'ın neden Azerbaycan sınırı boyunca kuvvet konuşlandırdığının çift taraflı gerekçesi olduğunu düşünüyor. Azerbaycan-Ermenistan çatışmasına ve bölgedeki Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan ortak tatbikatlarına yanıt geliştirmek, içerideki büyük Azerbaycan nüfusuna mesajlar göndermek. Tahranlı gazeteci Fatima Karimkhan, T R T World'e verdiği demeçte, savaşın ardından Karabağ topraklarının çoğunu ele geçiren Azerbaycan'ın, İran'ın Karabağ üzerinden Ermenistan'a ulaşımını kısıtlayarak ve ücretlendirerek İran'ın Batı Asya'ya erişimi üzerinde baskı uyguladığını söylemişti. Türkiye, Azerbaycan sınır hattının İran provokasyonlarına karşı sürekli denetlendiğini açıklamıştı. Tatbikat sonrası İran medyasından skandal haberler gelmeye başladı. İran medyası Vatan Memroz, İran'ın Hayber Fatihleri tatbikatı sadece Ankara ve Bakü'ye bir uyarı değil, harekat hazırlığıdır dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.